Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu anahtarlıklardan öreceğiz. Şöyle paketlediklerimden bir tanesini açtım sizler için. İhtiyacımız olan malzemeler: siyah ipimiz, kırmızı ipimiz, bir anahtarlık başlığı ve şu boncuklardan kullanıyorum ben. Elinizde olan boncuklardan değerlendirebilirsiniz. Başlayalım isterseniz. Evet. Çok basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği, yeni başlayan arkadaşlarımız için de çok uygun. Elinizde kalan iplerle de farklı renklerle de değerlendirebilirsiniz. Evet, sihirli halkamızı nasıl yapıyorduk? Şu şekilde ipimizi geçiriyoruz. Sihirli halkamızın içerisine ilk önce bir zincirimizi çekelim. 7 adet sık iğne ile bir sihirli halka yapıyoruz. 7 adet. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, şimdi sihirli halkamızı kapatalım. İkinci sıramızdayız arkadaşlar. İkinci sıramızda her sık iğneye çift batarak 7 sık iğnemizi 14 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, çift battım. 1, 2, çift battım. 4 oldu. Toplamda 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet, sıramızın başına geldik. 14 sık iğnemiz oldu ikinci sıramızın sonunda. Üçüncü sıramıza geçeceğiz şimdi. Şu altta kalan ipimi ayraç olarak kullanıyorum. Siz başka ip de kullanabilirsiniz. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift batarak sık iğnelere 14 sık iğnemizi toplamda 21 sık iğne olacak arkadaşlar. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift.
Bir tek, bir çift batıyoruz. Toplamda 21 sık iğnemiz olacak. Evet, son çiftimizi de yapıyorum. Unutmayalım arkadaşlar, hep tekle başlıyoruz. Son sıramız, son ilmeğimiz hep çiftle bitmek zorunda. Hani karıştırırsanız falan buna dikkat edelim lütfen. 21 sık iğnemiz oldu. Şimdi bir sonraki sıramızda 2 tek bir çift yapacağız arkadaşlar. 2 tek bir çift yaparak 28 sık iğneye ulaşacağız. 1, ikinci tek ve bir çift. Bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, 2 tek bir çiftimizi de yaptık. Toplam 28 sık iğneye ulaştık. Şimdi bu sıramızda 3 tek bir çift yapacağız. 3 tek bir çift. 2, 3 tek bir çift yapacağız. 3 tek bir çift yaparak toplamda 35 sık iğneye ulaşacağız bu sıranın sonunda. 3 tek bir çift yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tek bir çiftimizi de yaptık. Toplamda 35 sık iğnemiz oldu. Şimdi artık artırma yapmıyoruz. Artırmalarımız bitti. 3 sıra boyunca bu 35 sık iğneyi tekrarlayacağız. 3 sıra boyunca 35 sık iğne yapıp gelelim arkadaşlar. Düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan 3 sıra boyunca, yani toplam 105 sık iğne olarak, eğer sıra takibi yapmak istemiyorsanız 105 sık iğne düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, 3 sıra boyunca 35 sık iğnemizi ördük. Şimdi şöyle bir zincir çekelim. Şöyle dipten kesebiliriz. Bununla dikmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu parçamız dursun. Siyah rengimize geçiyoruz. Kırmızı iple işimiz bitti. Şimdilik. Yok, daha sonrasında da kırmızı iple işimiz yok. Şimdi arkadaşlar tekrar, aslında bu siyahla olan videoyu çekmemize gerek yok ama tekrar bir 7 sık iğne ile sihirli halkamızı oluşturuyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7.
Aynı şekilde ikinci sıramızda her sıraya çift batıp 14 sık iğne yapıyoruz. Sonraki sırada bir sık iğne, bir arttırma. Ondan sonraki sırada 2 sık iğne, bir arttırma, 3 sık iğne, bir arttırma olarak 35 sık iğneye ulaşıncaya kadar toplamda 4 sıra öreceğiz. Seyip olduğu için ayraç kullanacağım, karıştırmayayım diye. Pek görünmeyebilir arkadaşlar. Şöyle. Evet. Her sık iğneye çift batıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet. Şurayı biraz daha sıkalım. Şimdi bu sıramızda bir tek bir çift yaparak 21 sık iğneye ulaşacağız. Bir tek bir çift batıyoruz. Evet, sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet, bir tek bir çiftimizi de yaptık. Şimdi ayracımızı koyalım. Bu sıramızda iki tek bir çift öreceğiz arkadaşlar. 2 tek bir çift örüp toplamda 28 sık iğneye ulaşacağız. 1, 2 tek, bir çift batıyoruz. Toplamda 28 sık iğne oluncaya kadar 2 tek bir çift sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Son sıramızdayız arkadaşlar. 3 tek bir çift yapacağız. Bu sıradan sonra ipimizi koparmayalım. Birleştirmeyi tığla yapacağız. 2, 3 tek, bir çift. 1, 2, 3 tek, Bir çift. Arkadaşlar sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle iki lob var. Ön lob ve arka lob olarak. Bize taraf olan lobdan değil de karşı taraftaki lobdan alıyoruz bir tane. Buradan da en son kestiğimizden değil de iki sonrakinden başlayalım. Onun da bakın arka tarafındakini değil de ön lobunu alıp ikisinin içinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir arka lob, kırmızının da ön lobundan alarak geçiriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar edelim. Şurada bu kestiğimiz ipi araya saklıyoruz. Bir zincir çekmiştik. Onun üzerinden yapmayalım. O sık zincirin üzerine yapmayalım arkadaşlar. Kapatıyoruz. Arka, ön, sık iğne. Arkadan, önden alıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Bunun da ön yüzünden alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Çok az küçük bir yer kalana kadar devam edip gelelim arkadaşlar. Evet, devam ettim ben buraya kadar. Şimdi şöyle küçük bir alanım kaldı. Oradan boncuk elyafımızı ya da pamuk, evde ne varsa şu şekilde içini dolduralım. Biraz küçük bırakmışım sanırım doldurma alanını. Evet, kapattığımız zaman şöyle bir görüntümüz olacak. Gayet güzel. Şimdi devam edelim. Ne yapıyorduk? Arkadan kırmızı tarafımızın da ön yüzünden alıp sık iğne ile birleştiriyorum. Arkadan birleştiriyorum.
Evet, şimdi bitirdik. Şuradan arkadaşlar ilk yaptığımız sık iğnenin yandan batalım. Şu şekilde bir ilmek kaydırma yapalım. Şuranın görüntüsü çok önemli değil. Şimdi buraya kafasını yapıp diktiğimiz zaman düzelecek. Şimdi arkadaşlar ilmek kaydırmayla bir yan tarafa geçtik. Göz kararı zincir çekiyoruz şimdi. Ben saymıyorum çünkü nasıl hani gözüme hitap ederse o şekilde yapıyorum. Şu ortaya gelecek şekilde bakıyorum. Evet, gelmiş ortaya. Bir karşısından çıkarak şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Sonra zincir çekmeye devam ediyorum. Bakalım. Düz bir şekilde olması gerekiyor. Yoksa yamuk bir görüntü olur. Evet, denk geldi. Karşısı da burası. Yine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Bunu da şöyle, evet, elyafımız da çıktı içinden. Bunu tekrar içeri alacağım. Böyle talihsizlikler olabiliyor maalesef. Şunu ben düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, düzelttim. Henüz video çekmeye çok alışamadığım için ve tripodla örmek biraz zorlanıyorum açıkçası. O yüzden böyle talihsizlikler olabiliyor. Şimdi şu kafa kısmına başlayalım. Evet, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Söyleyeceklerimi iyi dinleyin, görünmeyebilir çünkü. Şimdi birinci zinciri atlayıp ikinci zincirin üzerine 2 adet zincir çekiyorum. Bir sonraki zincire tek zincir tek sık iğne yapıyorum. Sonda kalan tek zincirimizin üzerine ise 3 adet sık iğne yapıyoruz. 3 adet. 2, 3. Şimdi burada karşıda tek bir zincir, tek sık iğne yapmıştık. Onun karşısına tekrar tek sık iğne yapıyorum. Döndürüyoruz bu şekilde. Şu ipimizi de aradan kaydırabiliriz. Sonra şurada ilk başladığım sık iğne zincirin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Ne yaptık? Toplamda 2, 1, 3 ve 2. 8 sık iğne yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçmek için şimdi ilk yaptığım sık iğnenin üzerinden alıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekelim. İlmek kaydırma ile geçtiğimiz sık iğnenin üzerine 2 tane daha sık iğne yapıyoruz. 2. Bir sonraki sık iğnenin üzerine de çift batıyoruz. 2 sık iğne yapıyoruz. Sonraki sık iğnenin üzerine tek batıyoruz. Ne yaptık bu sıramızda? 2 kere çift battık, bir kere tek battık. 5 sık iğnemiz oldu toplamda. Sıradaki 3 sık iğnenin her birinin üzerine çift batıyoruz arkadaşlar. Her birinin üzerine çift batıyoruz. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. Ne yaptık? Çift battık, çift battık, tek battık ve 3 kere çift battık. Toplamda 11 sık iğnemiz oldu. Bir sonrakine tek batıyoruz. Bir sonraki sık iğnemize tekrar çift batıyoruz. Toplamda 14 sık iğnemiz oldu. Şurada arkadaşlar sonda bir tane kalıyor gibi gözükebilir size. O ilmek kaydırma ile birleştirdiğimiz için onun ilmeği. Bunu yapmıyoruz. Tekrar ilmek kaydırma ile bir üst sıraya çıkıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Toplamda 14 sık iğnemiz oldu. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Ve bu 14 sık iğneyi 2 sıra boyunca düz bir şekilde örüyoruz. 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Biraz kafa karıştırıcı gibi görünebilir ama dediğim şekilde yaparsanız birkaç kez yaptıktan sonra mantığı oturuyor. Yani şu yatay görüntüyü oluşturmak için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yine bir adet kaldı burada bakın. İlmek kaydırmayla birleştirdiğim için bu oluşuyor. Tekrar aynı şekilde bir sonrakinin tepesinden batıp ilmek kaydırma ile birleştirdim. Şimdi son 14'lü olan sıramı yapıp dikme işlemime geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bakın yine bir tane kaldı orada. Tekrar ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Dikmek için ipimizi bırakıp keselim. Şimdi iğnemize ipimizi geçirdik. Ne demiştik? Burada kötü bir görüntü oluşmuştu şurada. Orayı kapatacağız zaten demiştik. Buraya ortalayacak bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve ne yapıyorduk dikme işlemlerimizde? İçeriden dışarı doğru bir alttan bir üstten dikiyoruz arkadaşlar. Elyafı biraz fazla koydum sanırım. Sürekli çıkıyor. Videoda beni zor durumda bırakmak için sanırım. Bu şekilde bir alttan alıyorum. Bir kafadan alıyorum. Şöyle ortalayacak şekilde.
Evet, şimdi şurada küçük bir alanımız kaldı. Çok az elyafımızı alıyoruz. Şöyle kafada da basık bir görüntü olmasın diye. Doldurup dikme işlemimize devam edelim. Gerçekten benim bu tripoda alışmam zaman alacak sanırım. Eğer pes etmezsem. <laughs> Yani göz kararı dikiyorum fark ettiyseniz. Belli bir sıra takibi yapmıyorum. Çünkü görünmüyor zaten. Evet. Kafamızı diktik. Şimdi biraz şöyle ipimi gezdireceğim. Kopmasın, çıkmasın, sökülmesin diye. Sonrasında şimdi keselim arkadaşlar. Şimdi boncuklarımızı getirelim, süslemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi siyah ipimin tek katını aldım şu şekilde. İğnenizden boncuk geçiyor mu diye kontrol edin. Mesela benim bakın bu az önce bunları birleştirdiğim iğnemden geçmediği için daha ince bir iğne tercih ettim. Şimdi iki tane beyaz boncuğumuzu şöyle koyalım. Eğer elinizde boncuk mevcut değilse iple de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi şöyle alttan herhangi bir yerden batıyorum. Gözümü oluşturmak için. Şöyle bakalım. Bir yanı daha iyi olacaktır. Evet. Şöyle çıkartıyorum. Şöyle altta dikmek için, bağlamak için ipimiz kalsın.
Boncuğumu alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, bir yanındakinden geçirip tekrar ilk battığım yerden çıkıyorum. Şöyle. Şu alttaki sabitlenene kadar elimizle tutalım. Çıkmasın. Tekrar boncuğumun içinden geçiyorum. Şu şekilde aynı yerden tekrar çıkıp tekrar boncuğumun içinden geçiyorum. İyice sabitlenmesi için. Şimdi bir sonraki gözümüze geçebilirim. Buradan çıkıyorum. Boncuğumu iğneme geçiriyorum. Bakın. Bir sonrakine batıp ilk battığım yerden çıkıyorum. Boncuğumun içinden bir kere geçiyorum. Bu işlemi iki kere tekrarladığım zaman zaten hareket etmiyor. Evet. Bu üzerini de aynı bu şekilde istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle hemen ilk ortadaki siyah zincirlerimizin yanından başlayıp şöyle düzelteyim biraz. Başlayıp alıyorum. Bir yanındakinden çıkıyoruz. Diğer tarafta yaptığımız gibi, beyaz boncukta yaptığımız gibi bu şekilde. Tekrar buradan batıp nereden çıkmak istiyorsanız, bir sonraki süslemeyi nereye yapmak istiyorsanız, ben genelde 1 2 sayıp üçüncüden çıkıyorum. O şekilde devam ediyorum. 2 sık iğne deliği boşluk bırakacak şekilde devam ediyorum. Bu şekilde dönüyorum etrafını. Tabii ki de daha fazla süslemek isterseniz, daha fazla boncuk olsun derseniz de o şekilde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Süslediğimiz zaman sonuç bu şekilde oluyor. Anahtarlığımı da şu arkaya takıyorum. Yapmak isterseniz kolay, basit, yarım saatte örülebilecek güzel bir hediye diye düşünüyorum.